Evet, herkese merhabalar. 8. sınıfların Türkiye geneli deneme sınavını çözeceğim. Hemen başlayalım. Birinci soruyla. Bir banka hesap açtıran müşterilerine istekleri doğrultusunda kredi kullanan müşterilerine zorunlu olarak kredi kartı vermektedir. Evet, istekleri doğrultusunda müşterilerine, kredi kullananlara ise zorla veriyormuş. Grafikte bankanın 3 aylık süre içinde açtığı hesap sayısı, kullandırdığı kredi sayısı, neyse geçelim. Yeşil olanlar açılan hesap, mavi olanlar kullandırılan kredi, mor olan da toplam verdikleri kredi kartı sayısı. Hangisi yanlıştır? Tabii ki hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur şeklindeki sorularda şık incelemek zorundayız gençler. Başlayalım. Ocak ayında kredi kullananların sayısı hesap açanların sayısından azdır. Hemen bakalım. Kredi kullananlar kredi kartı şurada vermiş, açılan hesap 110. Hesap açtıran müşterilere 110 tane. Kullandırılan kredi 100 tane. Yani bu 100 bir kere kesinlikle kredi kartı alacak. Kredi kartı alanlar 120 tane. Bunun 100 tanesi kesinlikle krediyi açanlar. Şu mavi yani kredi kullananlar. 120'den 100 çıkartırsanız o zaman 20 tanesi, yani hesap açanların 20 tanesi kredi kartı kullanmıştır. Kredi kullananların sayısı hesap açanların sayısından azdır diyor. Evet, 100 kişi 110 kişiden tabii ki az. Zaten 20 tanesi kredi kartı almış. Bunu sormamış gerçi. İncelememize gerek yokmuş. Mart ayında 110 kişi istekleri doğrultusunda kredi kartı verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Mart ayında bir kere 110 kişi hesap açmış. 120 kişi kredi kullanmış. Hemen şunu söyleyebiliriz. Bu 120 kesinlikle kart almak zorunda. Baktığımız zaman 120 tane kredi kartı gözüküyor. O zaman hepsi, yani kredi kartı alanların hepsi kredi kullanan müşteriler. Yani hesap istekleri doğrultusunda kredi kartı kullanan kişi yok demektir bu. Bunlar zaten zorla almak durumundalar. 110 kişiye istekleri doğrultusunda kredi kartı verilmemiştir. 120'nin 120'si de kredi kullanan müşteriler. Onlar zaten kart almak zorunda, bu belirtilmiş soruda. Doğru cevap burası olacak. İki kardeşten Yurder liseye, Yurdagül ilkokula gitmektedir. Tablolarda okulların ders ve teneffüs süreleri verilmiştir. Mozaik Fen Lisesi, Mozaik İlkokulu. Yurder ve Yurdagül'ün ilk derse çıkış ve okuldan çıkış saatleri aynıdır.
İkisinin günlük ders sayısı toplamı ondan fazla olduğuna göre ders sayılarının farkı en az kaçtır? Tipik bir ekok sorusu gençler. Bunu nereden anladığımızı sorarsanız aynı kelimesinden anlıyorum. Aynı yer, aynı zaman, aynı uzunlukta laflar ekoka müdahil olur. Çünkü aynı saatte girip aynı saatte çıkmalarına rağmen ders süreleri aynı değil. Bu nasıl oluyor? Demek ki ikisinin birden ortak katı olan bir süre kadar zaman sürüyor okulda duruş saatleri. Toplam ne kadar sürüyor? Birinci ders başlıyor, teneffüs bitiyor. İkinci derse geçene kadar 50 dakikası gidiyor Yurder'in. Yurdagül'ün ki 30 artı 10 40 dakikası gidiyor. Demek ki 51'i 41'i, 51'i 41'i. Bu 50 ile 40'ın ekoku kimdir? Hemen şöyle yapıp bulabiliriz. Kafadan da bulabiliriz tabii ki. Bunu hızlıca yaparım diyenleriniz de vardır. Ama hani yapamıyorum diyenler için de yapmış olayım. İki çarpan da 1 olana kadar asal çarpanlarını ayırıyoruz. Buradakilerin hepsinin çarpımı ekoku verir. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 diyebiliriz buna. Yani 8 çarpı 25 200. Yani bunlar her 200 dakikada bir eşitlenecekler. 200 dakika olması için Yurder'in kaç tane derse girmesi lazım? 200 bölü 50 4 tane derse girmesi lazım. Yurdagül'ün kaç tane derse girmesi lazım? 200 bölü 45 derse girmesi lazım. Böyle baktığımız zaman birinin 4, birinin 5, toplam 9 ders oluyor. 4 artı 5 çünkü 9 eder. Ama günlük ders sayısı toplamı ondan fazlaymış. O zaman bu olmaz. Arttırıyoruz. 4'ün herhangi bir katı olabilir Yurder. En az istediği için, farkın en az olması için sayıları fazla büyütmemeniz lazım. O zaman 4'ün ikinci katına bakıyoruz. Yurder o zaman kaç derse girer? 8. Hemen Yurdagül'ü de arttırıyoruz. 2 katı gene 5 kere 2 10. Toplarsanız 18 eder ve 10'u geçmiş oluruz. Dolayısıyla istediğimiz sonuç budur. Yurdagül 10 derse, Yurder 8 derse giriyor. Aralarındaki fark en az kaçtır gençler? 2'dir. Doğru cevap Bursa. Aşağıda şekil 1'de gösterilen kare kartonun görünen yüzünün alanı 3 tam %24 cm karedir. Tam ortasından köşeleri üst üste gelecek şekilde katlanıp kesilme yapılıyor. Ve kesilen alan 0 tam %9 cm kare. Geriye kalan açıldığında çevre kaç santimetredir? Bir kere katlama sorularında oluşacak çokgenlerin katlama çizgisiyle oluşacak çokgenlerin açtığınızda göreceğiniz çokgenler hep 2'nin kuvveti kadar adet olur. Bu aklınızda bulunsun. Yani burada bir kez kesti, bir kez katladığı için 2 üzeri 1. Yani açtığınızda 2 tane çokgenin gittiğini görürsünüz. Yani katlamış, kesmiş ya 0 tam %9'luk. Açtığınızda bundan 2 tane vardır. Bunu demek istiyorum. İlk önce başlangıca bakalım. 324 bölü 100. 3 tam %24'ün karekökünü alırsak 324 18'in 110'un karesidir. 18 bölü 10'da 1 tam 10'da 8'dir.
Sonra biz bunu ortasından üst üste gelecek şekilde katlamak demek tam ortasından katlamak demek. Alan 0 tam %9 ise alanı verilen karenin bir kenarını nasıl bulursunuz? Karekökünü alarak. Demek ki buralar 0 tam onda 3, 0 tam onda 3. Bunu açtığınız zaman söylemek istediğim şey şu. Katlayıp kestiğinizde üst üste geliyor ya, iki tane çıkacak bir kez katladığı için. İki kez katlasaydı 2 üzeri 2 4 tane çokgen olurdu. 3 kez katlasaydı 8 olurdu. Bu da unutulmasın. Bir kez katladığı için 2 çokgen. Yani açtığınız zaman şöyle bir şey göreceksiniz. Şu 0,3'lükten 2 tane var. Evet. Yerleştirelim. 1,8, 1,8, 1,8 kaç etti? 1,8, 1,8, 1,8. 3 tane 1 tam onda 8 ne yapar? 5 tam onda 4 yapar buraya kadar. Şimdi şurası tamamı olsaydı 1 tam onda 8'di. 0,3 bura, 0,3 bura. Aynı çokgenden 2 tane var. Şuralarda 0,3. Buralarda 0 tam onda 3. 0,3 0,3 daha 0 tam onda 6 kesilmiş oluyor. Dolayısıyla şu ikisine 1 tam onda 8'den 0 tam onda 6'yı çıkartırsanız 1 tam onda 2 kalır. Hemen onu da yazıyorum şu ikisinin toplamını. Şu ikisinin toplamını yazdım. Çevre demek biliyorsunuz etraf demek. O yüzden onu oluşturan kenarların toplamını yazıyorum. Ne yaptığımı da açıklamış olayım. 1 tam onda 8, 1 tam onda 8. Çünkü karenin kenarı 1,8'di. Şu ikisinin toplamını da yazdım. 1,2, 0,6'lık kısım kesildiği için. Şimdi birisi de içerisini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şurası yok, onu size anlatabilmek için çizmiştim. Şekil böyle. Yani 4 tane 0 tam onda 3 gelecek. 1,2 eder zaten. Bunların hepsini toplarsanız 5 tam onda 4. Şuradan gene 1,2, 1,2, 5 artı 1,2, 2,4. Hepsinin toplamı 7 tam onda 8 santimetreye bizi götürecektir gençler. Hemen devam edelim. Görselde kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki ahşap mobilyanın üzerine dikdörtgen şeklinde bir ayna yapıştırılmıştır. Ayna mobilyanın kısa kenarlarına 2 kök 3 desimetre, uzun kenarlarına kök 3 desimetre mesafede olacak şekilde yapıştırılmıştır. Buna göre yapıştırılan aynanın çevresi kaç desimetredir diyor. Kök 300'ü bulalım. 300'ün içerisindeki en büyük tam kare 100'dür. 100 çarpı 3 diyebiliriz. 100 dışarıya 10 diye çıkar. Kök 48'i bulalım. 48'in içerisindeki en büyük tam kare 16'dır. 16 dışarıya 4 diye çıkar. Tabii ki bunları şöyle de yapabilirsiniz. Bunu da anlatmış olayım gençler, anlamayanlar için. Asal çarpanlarını ayırarak da karekök dışarısına çıkartabilirsiniz. Bakın 1 olana kadar bölüyoruz değil mi?
İki taneden biri çıktı. İki taneden biri çıktı. Bu tek başına kaldı. Çıkamadı. 2 kere 2, 4 kök 3. Böyle de bulabilirsiniz tabii ki. Şimdi bakıyoruz içeriden kök 3, yukarıdan kök 3, aşağıdan kök 3 desimetre içeriden başlamak demek. Bu kısa kenarı, yani dikdörtgenin kısa kenarını, ahşabın kısa kenarını 2 kök 3 desimetre kısaltmak demektir. Kısadır yani bizim aynamız o kadar kısa demektir. 1, 2 kök 3. 4 kök 3'ten 2 kök 3 çıkartırsanız buraya kalır 2 kök 3. Aynanın kısa kenarı 2 kök 3. Aynısını sağdan soldan da yapmış. Soldan 2 kök 3, sağdan 2 kök 3. İçeriden başlayarak ayna yapıştırıyorsan 2 artı 2, 2 kök 3 artı 2 kök 3, yani 4 kök 3 desimetre ne yapacaksın? Kısaltacaksın demektir. Yani o kadar kısaymış bizim aynamız. Yani 10 kök 3'tü. 4 kök 3 kısaltırsan 6 kök 3'tür. 6 kök 3 burası ise ayna dikdörtgen şeklinde madem karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Burası 6 kök 3 ise burası da 6 kök 3. Burası 2 kök 3 ise karşısı da 2 kök 3. Haydi toplayalım. 2 kök 3 artı 2 kök 3, 4 kök 3. 6 kök 3 artı 6 kök 3, 12 kök 3. Toplamda 2, 4, 10, 16 kök 3 desimetredir çevremiz. Şekil 1'de kenar uzunlukları 20 kök 3 ve 15 kök 2 metre olan dikdörtgen şeklinde tarla verilmiştir. Şekil 2'de uzun ve kısa kenarlarının birer tanesine paralel olacak şekilde tarlanın içine yol yapılmıştır. Her iki kenardan da yol için kullanılan kısmın genişliği kenar uzunluğunun 1/5'i kadardır. Yani bizim tarlamız artık şu. Ne kadar kısaldığına bakacağız. Bunun buradan ne kadar kısaldığını bulmak için 1 bölü 5'ini bulman gerekiyor. Yani normalde 20 kök 3'tü. 20 kök 3'ün 1 bölü 5'i ne yapar? 20 bölü 5 4 kök 3 yapar. 20 kök 3'ten 4 kök 3'ü çıkartırsanız tarlanın bu kenarı 16 kök 3'e düşmüş. Aynı şekilde burası da bu kadar kısalmış. Yani kısa kenarda bu kadar kısalmış. O da bu kenarın yani 15 kök 2'nin 5'te 1'i kadarmış. Ne yapar? 15'i 5'e bölün 3 kök 2. Ve 15 kök 2'yi 3 kök 2 kısaltırsanız gençler kaça düşer? 12 kök 2. O zaman bizim tarlamızın şu kısmında 12 kök 2. Burası 12 kök 2. Burası da 16 kök 3'e düşmüş dikdörtgen şeklinde gibi tarlanın alanını biz bulamaz mıyız? Tabii ki buluruz. Uzun kenar çarpı kısa kenar. 16 çarpı 12'yi şurada çarpalım. Pardon, 32.
192. 3 kere 2 de 6 eder. 192 kök 6'dır kalan kısmın alanı. Bir bilgisayar programı 8 haneli barkod numaralarını üslü sayıları kullanarak 4 haneli bir koda çevirmektedir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum gençler. Bu tarz uzun sorular çok kolay oluyor. Bu aklınızda bulunsun. Hani bir soru bir sayfa olduğu zaman korkmayın. En kolayları böyle oluyor. Çünkü örnekte ne yaptığını anlatıyor adam. Bunun için verilen barkod numarası soldan sağa doğru ikişerli gruplara ayrılıyor. Evet, yani şöyle. Şöyle bak. Şöyle şöyle ayırmış. Grupta soldaki sayı küçükse kuvvet negatif işaretli olmaktadır. Oluşturulan üslü sayıların değerleri 4 haneli kod olarak kaydedilmektedir. Güzel. Şimdi mesela burada da bakın 2, 3 grup olmuş. Soldaki 2, sağdaki 3. Soldaki taban olacak, sağdaki üst olacak. Ama 2 3'ten ufak olduğu için üst negatif olmuş. Bakın 4 taban olacak, 1 üst olacak. 4'e 1 grup. 4 birden büyük olduğu için üstü pozitif olmuş ve değerleri de kodu oluşturmuş. Kural bu. Hangisinin kodu yanlış yazılmıştır diyor. Şimdi inceleyeceğiz 2, 2. Bakın 3, 3 ile 1. 3 üzeri 1. Soldaki 3 sağdaki 1'den büyük olduğu için 3 üzeri 1 yani 3 olacak. Doğru demiş. Yanlıştır doğrudur soruları şıkları deneyerek yapılır gençler. Şıklara bakmak durumundayız. 2 ile 5, 2 üzeri 5. Soldaki küçük sağdaki büyük olduğu için 2 üzeri eksi 5. 2 üzeri eksi 5 nedir? Gizli bir koyuyorduk. Negatif kuvvetten kurtarıyorduk. 1 bölü 2 üzeri 5 demek 1 bölü 2'yi 5 defa yan yana yazıp çarpmak demek. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 2'nin 5. kuvveti de 32'dir. Bildiğiniz üzere doğru yapmış. 6 üzeri 2 soldaki 6 2'den büyük. 6 kere 6 36 doğru yapmış. 8 üzeri 1 soldaki 8 sağdaki 1'den büyük olduğu için pozitif kuvvet olacak. 8'in birinci kuvveti 8 bir kere A doğru. Hadi B'ye bakalım. 4 üzeri 3. 4 üzeri 3 nedir? Soldaki 4 3'ten büyük olduğu için 4 kere 4 16. 16 kere 4 64 doğru söylüyorsun. 3 üzeri 4. Soldaki 3 sağdaki 4. Soldaki küçük olduğu için negatif olacak. Gizli bir koyup negatiften kurtarıyorduk. Takla attırıyorduk. 1 bölü 3 üzeri 4 demek 1'in 4. kuvveti. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 3'ün 4. kuvveti 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81'dir. Doğru söylüyorsun. Ardından 2 üzeri 6 demek 2 üzeri eksi 6. Çünkü 2 6'dan ufak negatif kuvvet olacakmış kurala göre. Takla attır kurtar negatiften. 2'nin 6. kuvveti 64'tür. 1'in bütün kuvvetleri de 1'dir. 5 üzeri 1 5 pozitif kuvvet olacak.
Geldik buraya 2 üzeri 5. 2 üzeri 5 C şıkkını yapıyorum. 2 üzeri 5. 2 5'ten ufak olduğu için negatif kuvvet kullanacağız. Evet doğru demiş. Şurada bulmuştuk. 1 bölü 32. Ardından şuraya bakıyoruz. 3 üzeri 5. 3 5'ten ufak olduğu için 3 üzeri eksi 5 diyeceğiz. Gizli bir koyuyoruz. Takla attırıyoruz. Neyden? Negatiften kurtarmak için. Bir kere birin bütün kuvvetleri 1'dir. 3 üzeri 5'te 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. 81 çarpı 3 243 olacak. O 1 bölü 81 demiş. C şıkkına yanlışı koymuş. Doğru cevap C. Aşağıda bir sinema salonundaki koltukların düzeni gösterilmiştir. Bu sinema salonunda bilet fiyatlarına uygulanacak indirim aşağıdaki gibi belirlenmektedir. Neyi arıyoruz? İndirimi arıyoruz. Altını çiz. A satır numarası ve B sütun numarası olacak şekilde bir A kök B sayısı oluşturuluyor. Hemen örneği inceleyelim. Bakın A 2 kök 6, Y harfinin yazıldığı bak satır 2 katsayı olacak, sütun karekök 3 olacak. Tamam. Oluşan sayı tam sayısı o sayı kadar, irrasyonelse en yakın tam sayı değeri kadar indirim alıyor. Bilet fiyatlarının 30 lira olduğu bilindiğine göre Alper ve Oğuz kaç lira bilet öderler? Alper 4 kök 3, Oğuz 5 kök 4. Bir kere bu tam sayı. Neden? Çünkü 4 tam kare. Dışarıya çıktı 2 diye. 5 kere 2 10. Oğuz 10 lira indirim aldı. 30 lira olan bilete 20 lira ödeyecek. İyisin Oğuz. Hadi Alper'e bakalım. O tam kare değil. 4'ü içeriye alıyoruz. Kiminle kimin arasında olduğunu tahmin etmemiz lazım. 16 çarpı 3 48. Biliyorsunuz ki kareköklü sayıların tam olarak değerini bilemeyiz. Ancak tahmin ederiz. Zaten onu söylemiş bakın. Peki 48 kime yakındır? 6 kere 6 36. 7 kere 7 49. Bizim 48'imizin 7'ye daha yakın olduğu bariz belli. O zaman 7 lira indirim alacaksın Alper. 30 liralık bilete 7 lira indirim aldın, 23. 21'i ödedi. 23 biri ödedi. Toplam 43 lira bilet parası. Cevap Bursa. Aşağıda verilen mavi ve yeşil boncuklardan hiç boncuk artmayacak şekilde bileklik yapılacaktır. Bilekliklerdeki boncuklar tek renk olacak ve her bileklik için en az 12, en fazla 20 boncuk kullanılacaktır. Yapılan tüm bilekliklerdeki boncuk sayıları birbirine eşit olur. Bakın bu eşit kelimesi bölünenlere götürür gençler sizi, EBOB. Yani 120 ve 180'in ortak bölenleri olacak. Dolayısıyla biri 120'yi bölemez, diğeri 180'i bölemezse aynı miktarda boncuk sayıları olmaz. Buna göre toplam bileklik sayısı hangisi olamaz? Bilekliklerdeki boncuklar en az 12. 120 adet boncuktan en az 12'lik kaç tane bileklik elde edilir? 10. 180 adet boncuktan 180 bölü 12 en az kaç tane elde edersin? 15. 10 artı 15 25 bileklik elde edilir. 25'ten fazla bir şey olamaz. Dolayısıyla doğru cevap Adana.
Yani o olamaz yani. Çünkü en az 12, en fazla 20 boncuk kullanılıyor. Diğerlerine bakalım, ispatlayalım. Mesela 120 ile 180'in ortak bölenlerinden her birinde 15'er tane boncuk olsun. 8 tane bileklik elde edilir. 180 tanenin de her birinde 15'er tane boncuk olsun. 180'i 15'e bölerseniz bakın 12 artı 8 20, bu da olur. Ardından 120 ile 180'in diğer bir ortak böleni kim? 20. Her birinde 20 boncuk olsun. 6. 180 her birinde 20 boncuk olsun. 9 bileklik. 6 bileklik, 9 bileklik. Bakın 15. 30'un olmadığını böylece kanıtlamış olduk. Zaten en fazla 25 olurdu verilen bilgilere göre. 25'ten büyük bir değer olamazdı. Hemen 30'u işaretleyebilirdik. Doğru cevap Adana. Şekil 1'de verilen 600 desimetre karelik alana sahip kare şeklindeki banyo zeminine şekil 2'deki kare fayanslar döşenecektir. Fayanslar kırılmadan aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde zeminin tamamına döşenecektir. Fayansın alanı desimetre kare cinsinden hangisi olabilir? Olabilir sorular şık deneyerek denemeyle fark edilir gençler. Hadi şık deneyelim. Yalnız şöyle bir şey var. 12 tane atıyorum mesela 12 yaptık. O 12 olsa alanı kaç tane sığar? 612'ye bölün. 50 tane mi sığar gözüküyor? Yani 50 sayabilmemiz için biz nasıl kolay sayarız gençler? Satırı sayarız, sütunu sayarız, çarpmaz mıyız? İkisinin çarpımının tam kare bir sayı çıkması lazım. Çünkü bunlar kareymiş. 50 tam kare bir sayı değil. Dolayısıyla bu olmaz. Yani 618'e bölelim. 18'lik kaç tane alana böleriz? Tam da bölünmüyor. Bu da olmadı. 600'ü 24'e bölelim. Bakın 25 çıktı. 25 nasıl bir sayı? Tam kare bir sayı. Demek ki buraya 5, 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 böyle sığdırmışlar. 5 kere 5'ten 25 tane sığdı demişler. Yani alan 24 desimetre kare olursa her bir küçük karenin biz buraya 25 tane sığdırırız. Doğru cevap Ceyhan. Aşağıda farklı renkteki birim karelerle oluşturulan 4 farklı dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerden hangi ikisini oluşturan birim karelerin tamamı kullanılarak bir kare oluşturulabilir? Hemen alan bulalım. 4 kere 6. Bakın burada 24 birim kare var. 5 kere 6. Burada 30 birim kare var. 3, 5, 15 birim kare var. 5 kere 8, 40 birim kare var. Şimdi bakıyoruz, topluyoruz. Oluşturulabilir, olabilir tarzında sorular şıkları deneyerek yapılır. Siyahla mavi. 24, 30. Toplarsanız kaç olur gençler? 54. 54 tam kare değildir. Mavi sarı.
30, 15, toplarsanız 45. 45 tam kare değildir. Sarı kırmızı cimbom. 15, 40, 55 tam kare değildir. Siyah kırmızı, siyah 24, kırmızı 40, toplarsanız 64, 64, 8 kere 8 64 tam kare bir sayıdır. Doğru cevabımız Denizli'deymiş.